Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün arı olduk. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Arıların yaşayabileceği yer. Orayı da geliştirmeye çalışıyorum işte. 3 tane şu an arım var. Bir de kendimle dördüm. O bayağı bir şeyim varmış. Balkovam. Hemen şöyle gideyim. O arkadaşlar çiçekler de bayağı bir büyümüş. Baksanıza. Bir de en son şurada bir yumurta var arkadaşlar. Ben onu çok merak ettim içinden ne çıkacak diye. Herhalde herkeste bir tane var. Şimdi ben de orayı açmaya doğru gidiyorum. Hop şuradaki çiçeklerimizi de alalım. Hop. Tamam. 2004 istiyormuş. O arkadaşlar kaç istiyor? 3022. Şu anlık verelim. 1089 kaldı. Hemen gidelim. Onu da verelim. Giderken de çiçek toplayayım ki çiçeklerden de polen alıp hemen kovalarımızı çok canı dolduralım. Hop. Şu büyük çiçeği de alalım. Ha şurada da çiçek varmış. Onu da alayım. Hop. Aa arkadaşlar bir tane şey çıkmış. Neydi onun adı? Yumurta. Hemen çıkartalım bakalım. O arı çıktı. Toplamda 4 tane arım oldu arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun arı? Arkadaşlar bu arılar nereye gidiyor? Bakayım şöyle. Nereye gidiyor? Anlayamadım. Bunlar herhalde gözlüyor mu? Gözleyici herhalde. Bilemedim arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlarda yazsınlar. Şimdi çiçeklerimizi de toplayalım. Bayağı <laughs> büyümüşler. Sonra bir de şu ortada şeyler var ya, onları alacağım. Şu yumurtayı bir alayım. Ondan sonra onları alacağım. Hop 1 2 toplamda 2 oldu arkadaşlar. Böyle giderken şu çiçeklerimizi de alalım. Şöyle bir yere değmeden <laughs> gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hop. Şuradan çiçeklerimizi alalım. Aa, aldım mı? Yok, alamamışım çiçeği. Sarı çiçeği. Sarı sarı. Şurada mavi çiçeğimiz var. Yeşil alalım, mavi. Oo kahverengi arkadaşlar, değişik. Hop. Oo arkadaşlar 3004K falan istiyor. Bayağı bir çokmuş. Şimdi hızlıca gidelim. Arkadaşlar arılar bayağı bir de çok çalışıyor. Ama şu iki tane arıyı bilemedim. Onlar çalışıyor mu? Gözetliyor mu? Onunla bir fikrim yok. Şimdi şuradan çiçeklerimizi alalım. Ondan sonra takibe başlayacağım arkadaşlar onları. Takip edeceğim. Şimdi şuradaki çiçeği alayım. Neredeler acaba onlar? Sen değilsin. Arkadaşlar bilemedim. Bir tane şey vardı. Ha, boşmuş. Ha, şunu takip ediyordum arkadaşlar. Bakalım. Ne yapıyorsun? Ha arkadaşlar çiçek topluyormuş bu da. Herhalde yeni geldiği için Bir şey yapmak istedi. Bir dolaşmak istedi herhalde arkadaşıyla. Böyle neler varmış neler yokmuş diye herhalde. Oo, şu çiçeği alacağım, pembeymiş. Hop. Buradaki çiçeğimizi de alalım. Tamam. Şimdi şey... Aa, yine yetmedi arkadaşlar balımız. Ama şuradan giderken biraz çiçek toplayayım. Onunla da hop şey kovalarımızı dolduralım. Zzzz. Yaklaşmayın, sokarım. Sokarım. Arkadaşlar iğnemiz de bayağı büyükmüş arıların. Hop. Kaç istiyordu? Unuttum arkadaşlar. Ama 1000 ya da 2000 istiyordu. Hop. Şuradan çiçeklerimizi de alalım. Arkadaşlar bir de başka yerlere de gideceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Hop. Mesela şuradaki yanımızdakine bir bakayım. Oo arkadaşlar bayağı bir yapmış yanımızdaki de. Tamam, ben şimdi kendi yerime gideyim. Arkadaşlar buraları gezdi gezdi gezdi. Ondan sonra geri döndü. Bu arada öyle nedense. Hop. Şuradan. Ha. Arkadaşlar. Aa, bu ne? Portal diyor. İkinci yere ışınlıyor bizi arkadaşlar. Bir tane daha bir yer. Şimdi orada. Ha, arkadaşlar mesela öbür yanımızdaki filan herhalde 4-5. bölümlere geçmiş. Çünkü böyle ben o bölümleri daha geçemedim. Demek ki o benden önde daha. Anladım. Şimdi şuradan bir tane şey alalım. Yumurtayı açalım. Hı. O 600 kova bal verdi. Arkadaşlar herhalde bayağı bir yolumuz var şey için. Öbür yeri açmak için. Hop. Şuradaki çiçekleri de alsınlar. Zzzz. Şuradaki çiçeği de ben alayım. Hop. Aa arkadaşlar ben şuradaki şeye gideceğim yine. Neydi onun adı? Yumurtaya. Ay. Arkadaşlar aklım çıktı ağacı görünce bir an. Oo, siyah bir çiçek. Çok değişik. Aa, yumurta çıkmış arkadaşlar. Görmemişim. Herhalde şeyler yaptı. Çalışkan arılarım. <laughs> Ha arkadaşlar kırmızı olan kırmızı bere gibi bir şey vardı ya arkadaşlar. Şu. Aferin. Belki o bir şeyler alıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü yumurta yoktu. Daha yeni geldi. Olaylar karıştı. Hop şuradaki yumurtayı alalım. Oo, çiçek verdi arkadaşlar. Çok güzel. Aa, kaktüs çıktı. Acaba kaktüsler falan süs gibi mi? Bana süs gibi geldi arkadaşlar. Şimdi ay kafamı kaktüse çarptım. <laughs> Tamam, burayı yaptık. Aa, çiçek çıkmadı, boş.
O şuradaki pembe çiçek büyükmüş arkadaşlar. Alayım hemen. Hop. Şuradakini de alalım. Oo güzel yumurta çıktı kahverengi. <laughs> Şimdilik şurayı bir yapalım. Bana biraz bal verseniz. Balım bitti. Şurada giderken çiçekleri de konalım da oradan da alalım arkadaşlar. Hop güzel. Şu an 2000 şeyimiz oldu. Ama ben yumurta açmak istemiyorum. Şeye gideceğim arkadaşlar. Neydi onun adı? Ah. Şu yumurtaya gitmeyi düşünüyorum. Hangisi daha kolay? Ay ucuz. Hop. Arkadaşlar yumurtaya giden yolları da çok pahalı yapıyorlar. Nedense. Bence zorlasın diye. Hop. Hadi. Biraz bal verseniz. Heh, verdiler arkadaşlar. Hop. Şimdi ben gidip bir şey yapacağım. Bal var. Bal yapacağım kendime. Arkadaşlar öbür dünyama gideceğim şimdilik. Hop. Buradan biraz çiçek alayım. Öbür tarafta çiçekler biraz az. O yüzden buraya gelip de alabileyim. Hop. Aa, çiçekler de büyükten küçüğe doğru sıralanmış gibi arkadaşlar. Şu kahverengi çiçeğe gideceğim. Hop. Arkadaşlar bayağı bir de büyümüş. Ben şimdi kaç oldu? O 3000 çiçek olmuş arkadaşlar. Hemen gideyim. Şuradan. Ay, ikinci yere gideceğim. İkinci. İkinci yer mi bura? Yok, birinci yermiş arkadaşlar. İkiye gidemedim. Hop, ha gittim. Geldim. Şuradan şey alayım. Çiçekler de bayağı şey oluyormuş arkadaşlar. Biraz az veriyormuş. Şimdi hop. Ama büyük çiçekler bayağı çok veriyor. Hayır. Şimdi şuradan. Oo arkadaşlar ikinci sıradayım. Çok güzel. Hop. 2K 46 diyor. Şimdi şuradan. Aa arkadaşlar kaktüs demirdenmiş. <laughs> İlk defa kaktüsün demirden olduğunu görüyorum. Hop şuradan. Vız vız arılar. Arkadaşlar geldikçe vereceğim. De çok az geliyor. O yüzden şuralardan biraz çiçek alacağım. Ve yumurta açacağım arkadaşlar. Şimdi arılarımız 3-4 tane. Onlar da yetişemiyor tabi. Bu kadar çiçeğe. O binli arkadaşlar. Aa, ha başka birisiymiş. Bizden birisi sandım arkadaşlar. Şimdi şuraları da alalım. Hop. Çiçeklerimizi de alalım. Aa antenli. Görmemiştim. Hop. Şuradan. Arkadaşlar şurada ne diyor? İki çiçek 1005 kova ediyor diyor aslında. Ama öyle olmuyor. Nedense.
Anladım arkadaşlar. Şu neymiş? Yükseltme. Hızlandırma gibi arkadaşlar. Şunu alayım. Neymiş bilmiyorum ama arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Hop. Üçüncü sıradayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Öbür videoların gelmesini de istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.